Birinci soru, A sayısının B sayısına oranı 3 bölü 7'dir. A bölü B Matematikbankası.com tarafından hazırlanan PDF testlerin çözümlerine devam ediyoruz. Bugün 7. sınıflarda oran ve orantı konusunun ilk testi olan oran testi ile başlayalım. Birinci soru, A sayısının B sayısına oranı 3 bölü 7'dir. A bölü B 3 bölü 7'ymiş. 3 bölü 7'ymiş. A sayısı 9 olduğuna göre B kaçtır? A'nın karşılığına 9 yazalım. B'yi soruyor. Burada kesirlerin genişletilmesi ve sadeleştirilmesi, yani denk kesirlerden yararlanabilirsiniz. Verilmeyen kısım aşağısı, yani payda. Paya bakalım, 3'ten 9'a çıkmış. 3 ile genişletmiş demek ki. Yani burası 7 kere 3'ten 21 olacak. İkinci soruya geçiyorum. Annesinin yaşının Elif'in yaşına oranı, yani anne bölü Elif 13 bölü 4'müş. Elif 16 diyor. Elif'in karşılığına 16 yazıyorum. Anneyi soruyor. Burayı 4 ile genişletmem yeterli. Yani 16'da 13 kere 4 26, 52. 52 yapıyor. Yani anneyi sorduğu için cevabımız 52. İki sayının birbirine oranı 5 bölü 9'dur. Burada küçük sayı ve büyük sayı diyebiliriz. Bunların oranı 5 bölü 9'muş. Küçük sayı 30 sa küçük sayının karşılığına 30 yazalım. Burayı soruyor. Kaçla genişletmem lazım? 6 ile 6 kere 9 54 mi yapıyor? Yani benim büyük sayım 54, küçük sayım 30 artık. Burada farklarını istemiş. 54 ile 30'un farkı 24'tür. Evet, soru 4 ile devam ediyoruz. A sayısının 24 sayısına oranı, A'nın 24'e oranı bu şekilde yazılmaz mı? İle 3 sayısının 4 sayısına oranı, yani 3 ile 4'ün birbirine oranı bir eşitmiş bunlar. O zaman burada 6 ile genişletelim. 24'te 18, yani A sayısı 18 yanıtına ulaşırız.
Evet. Soru 5 ile devam ediyoruz. Soru 5'i okuyalım. X sayısının Y sayısının oranı 2 bölü 9'dur. Yani X bölü Y 2 bölü 9. Bu iki sayının farkı 21 mi? Şu an farkı kaç? 7. Farkı 21 yapacak şekilde bunu genişletelim. Bu bir kat olsun. 2 katı ne olur? 4'e 18. 3 katı ne olur? 6'ya 27. 4 katı ne olur? 8'e 36 şeklinde ilerler. Burada istediği ifade nedir? Farkı 21 olacak. Şimdi burada fark 7. Burada fark 14. Burada fark 21. İstediğim ifade burası. Yani x'in değeri 6 olmalı. Y'nin değeri 27 olmalı. Farkları 21 yapıyor. Şimdi toplamlarını istemiş. 33. Şimdi geçen sene olsaydı, 6. sınıfta olsaydı bu şekilde yapacaktık. Ama bu sene burada denklemleri gördüğümüz için artık denklem bilgisine sahip olduğumuz için burada 2'ye ve 9'a, 2K'ya 9K diyerek farklarını 21'e de eşitleyebilirdik. Evet, 6. soru. İki sayıdan küçük olan sayının ne diyor? İki sayıdan küçük olan sayının toplamlarının oranı 3 bölü 14'tür. Yani küçük sayı bölü toplamları. Ya toplamları ne diyelim? Küçük artı büyük diyelim olmazsa. Bunların oranı neymiş? 3 bölü 14. O zaman küçüğün büyüğü oranı nedir? Küçüğün büyüğü oranı nedir? Küçük sayı 3K olsun arkadaşlar. Toplamları 14K olsun. O zaman küçük sayım ne yapar? Yine 3K. Bunda sıkıntı yok. Büyük sayım ne yapar? Küçükle büyüğün toplamı 14 ise küçüğümüz 3K idi. Büyük sayı da 11K yapar. Diyor ki büyük sayı 22 ise, yani burası 22 ise küçüğü mü istiyor? Burayı 2 ile genişleteceğiz. Yani 6 bölü 22. Burada küçük sayımızın karşılığı 6'dır. Şimdi burada K dedik, kafanız karışmasın. Burada K dememizin amacı aslında şuydu.
11K dedik. Büyük sayım 11K ise büyük sayı verilen ifade yani 22 eşitleyerek K'yı 2 buluruz. Sonra verilen ifadede yani şu ifadede daha doğrusu K yerine 2 yazarak 6, 22 yanıtına ulaşırız. Evet, 7. soru. X ve Y doğal sayılardır. X artı 1 sayısının Y eksi 1 sayısına oranı. Şimdi yazalım. X artı 1 bölü Y eksi 1. Bir kere bu cepte. Oranları da 4'e 9'muş. X sayısı 15 olduğuna göre o zaman şu ifadede x yerine 15 yazarsak ne yapar? 16 yapar. Burayı bilmiyoruz. Y'yi soruyor. Arkadaşlar buradan buraya ne olmuş? 4 katına çıkmış. Burası da 4 katına çıksın. Yani 4 ile genişletelim. Şu ifade ne olur? 4 kere 9 36 mı? Yani y eksi 1, bakın x artı 1 16, y eksi 1 36. Ben buradan y'yi bulabilirim. Y nedir? 37'dir. Bir toplantıya katılan kadın çalışanların sayısının erkek çalışanlara oranı 4/5'miş. Yani kadın bölü erkek 4/5. Bu toplantıda 72 tane kadın çalışan, 72 diyor kadın. Toplam çalışanı soruyor. Kaç katına çıkıyor buradan? 72 4'e bölsek 18 kat mı? 18 kat. Burası 90 yapar. Erkek 90. Erkek 90. Kadın 72. Toplarsak 162 yanıtına ulaşırız. Oran testinin ikinci sayfasıyla soru 9'da devam ediyoruz. Bir yurtta bulunan erkek öğrencilerin tüm öğrencilere oranı 2/5'tir. Yani erkek kız artı erkek. Tüm dediği kız artı erkek ne yapıyormuş? 2/5. Toplamda 170 öğrenci. Kız artı erkek zaten 170'miş. Erkeği bulalım. Şimdi burayı kaçla çarpmamız, genişletmemiz lazım? 34 ile. Yani erkek sayısı 68 olur. Toplamda 170. Ama ne istiyor benden? Dikkat edelim. Kızı. Kızı nasıl bulacağım? Kızı da 170'ten 68'i çıkararak 102 yanıtına ulaşırım.
Asel'in matematik test kitabında çözdüğü soruların kitapta bulunan toplam soruları oranı çözülen bölü toplam diyelim. Çözülen bölü toplam 6 bölü 7'dir. 300 soru çözmüş. 300 soru çözmüş. O zaman toplam ne olur arkadaşlar? 50 ile mi genişletmiş? 50 ile genişletmiş. 350 toplam soru olur. Çözmesi gereken ne kalır? 50 soru kalır. Şöyle. İlker Bey alışveriş sonrası harcadığı para ile cebinde kalan parayı oranlamış ve harcadığı paranın kalan paraya oranı. Harcanan 11, harcanan bölü kalan diyelim. Harcanan 11, kalan 2. İlker Bey'in alışverişe çıkmadan önce, yani toplam para bu. Toplam para. Şimdi arkadaşlar burada şu metodu kullanalım. Orana, harcanana 11K, kalana da 2K diyelim. Bunların toplamı toplam parayı vermeyecek mi? Topladığımda 11K artı 2K etti mi bize 13K toplam para. Şimdi zaten bana toplamı vermiş 780. 780 eşittir 13K. Her tarafı 13'e bölersem burada K değerim ne çıkar? 13'e bölelim. K değerim burada 60 çıkar arkadaşlar. O zaman 60 kat. Yani şu ifadede K yerine 60 yazarak istenen her şeyi bulabilirim. 60 yazalım. Şurası 120. 60 yazalım. 660. Ne istiyor benden? Kaç para harcamıştır? Harcanan miktarı istiyor. 660 yanıtına ulaşırız. Sadece iki çeşit çiçeğin bulunduğu bir çiçekçide güllerin sayısının karanfillerin sayısına oranı. Gül bölü karanfil. Yani gül bölü karanfil yazalım. 4 bölü 9'dur. Karanfillerin sayısı güllerin sayısına 25 fazla. Yine burada K diyelim arkadaşlar. 4K'ya 9K. K burada bakın doğal sayı da olabilir. Genelde doğal sayı çıkar. Doğal sayı olduğu zaman 1 çıktığında 4 çarpı 1'den 4, 2 çıktığında 4 çarpı 2'den 8 gibi 4'ün ve 9'un katları olacak. Şimdi gül 4K, karanfil 9K artık. Şimdi ne demiş bana bakalım. Karanfillerin sayısı güllerin sayısından 25 fazla. Yani 9K'nın 4K'dan 25 fazla olduğunu söylemiş. Bu 5K kalmaz mı? Her tarafı 5'e bölersem K orantı sabitim benim 5'tir. Evet. K değerim 5'tir burada arkadaşlar. Bu çiçekçide toplam kaç çiçek vardır diyor. Şimdi ne istiyor? Toplamı istiyor. Toplamı 13K değil mi? Benden 13K'yı istiyor. 13K eşittir 13 çarpı 5'ten 65 yanıtına ulaşırım. Soru 13 ile devam ediyoruz. Bir kısmına sebze ve kalan kısmına meyve ekilen bir tarlanın toplam alanı 300 metrekaredir. Sebzenin meyveye oranını vermiş. 7/8. Evet arkadaşlar. Sebzeye S diye ya da seb diyelim. Mey diyelim. Sebze bölü meyve 7K'ya 8K imiş. Toplamlarını vermiş bize. Yani 7K artı 8K 300. Bakın buradan 15K gelip K'nın değeri de 20 çıkar. K'nın değeri de 20 çıkar. Ne istiyor bizden? Meyveyi istiyor. Meyve 8K idi. 8 çarpı K'dan yani 20'den 160 metrekare yanıtına ulaşırız. Soru 14 ile devam ediyoruz. Bir bahçede yer alan biri uzun biri kısa iki ağacın görüntüleri gerçek uzunlukları ile orantılı olarak resmedilmiştir. Bu resimdeki ağaçların boyları 5/8'dir. Uzun ağacın boyu kısa ağacın boyundan. Evet. Şimdi hemen burada kısa bölü uzun yazalım bir. Çünkü kısa yukarıda bakın. Aşağıda da uzun miktarlara baktığımızda 5K'ya 8K diyelim yine. Şimdi ne vermiş? 45 neye eşit? Bu 45 verisini kullanmam lazım. Uzunun kısadan 45 fazla olduğunu vermiş. Yani farkları 8K eksi 5K 45 santimetreymiş. Yani 3K 45, K buradan 15 santimetre çıkar. Şimdi soruya tekrar gidelim. Kısa olanı soruyor. Kısaya biz 5K demedik mi? 5K'yı istiyor. 5 kere 15. 5 çarpı 15'ten ne çıkar burası? 75 santimetre yanıtına ulaşırız. Evet, soru 15 ile devam edelim. Bir turist grubu otobüs ile 400 kilometrelik bir yolculuğa çıkacaktır. Gidilen yolun kalan yola oranı. Gitti, kaldı. Ne gitti bu? 3K gitti. Ne kaldı? 2K kaldı.
Toplamları bu yolun toplamları 5K değil mi arkadaşlar toplamı? 400 kilometreymiş bu yol. O zaman K buradan 80 çıkar. K 80. Kaçıncı kilometrede mola verirler diyor. 80 yazalım. Kaçıncı kilometrede dediği gidilen yolu soruyor aslında. Gidilen yolu soruyor. 3K benim 240 değerini alır. Evet, soru 16. Matket basketbol takımı bir sezon boyunca 30 maç yapmıştır. Yapılan maçlarda her galibiyet için 2 puan, her yenilgi için 1 puan kazanmaktadır. Evet, her galibiyet 2 puan, her yenilgi 1 puan. Yani 2'ye 1 oranı gibi bir şey. Bakalım bir. Takımının galibiyet sayısının yenilgi sayısına oranı, yani 7 galibiyet almışken 3 mağlubiyet ya da 14'e 6 şeklinde devam edecek. Toplam 30 maç yapmışlardı. Yani şöyle yapalım. Diyelim ki galibiyet bölü yenilgi toplamda 7K'ya 3K. Bunların toplamı bize 7K artı 3K etti mi 10K. Maç sayısı değil mi galibiyetle yenilgi? Dolayısıyla 10K'nın biz 30 olduğunu biliyoruz. K buradan 3 çıkar. Bir sezon boyunca kaç puan toplamıştır? Şimdi K yerine 3 yazalım. 21 galibiyete karşılık 9 mağlubiyet. 21 çarpı 2. 42 puan buradan. 9 çarpı 1. 9 puan buradan. Bunları toplarsak 42 artı 9'dan 51 yanıtına ulaşırım ve bu testi tamamlamış oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki testte görüşmek üzere.